Aa, Defne'nin babası ne garip bir şey getirmiş. Bu eski müzik kutusu nasıl çalışıyor acaba? Hey, güzel çalıyor. Biraz dans edeyim mi? Yok ya, dans etmeyi pek beceremem ben. İyi ki kimse görmedi. Sizi hep unutuyorum. Uyanık mısınız? Sanırım oyuncaklar diyarına gittiniz. İyi, kimse görmemiş.
Bu müzik kutusuna bayıldım. Ben de. İçinde nasıl bir mekanizma var acaba? Çok merak ediyorum.
Dikkatli ol Vosvos. Kutuyu bozabilirsin.
Sakin ol ayıcık. Sadece biraz bakacağım.
Artık hepimiz kutunun içini görmüş olduk.
Değil mi? İçi çok farklıymış. Şimdi anladım. Kutu kırıldı ve sen kızgınsın. Hep benim yüzümden. Ne yapacağız şimdi? Sakin ol Vosvos. Bir yolunu buluruz. Sanırım bu da sonuncusuydu. Başardık. <laughs> Ne oluyor?
Bu da ne böyle?
Yardım edin. Duramıyorum. Dans ediyorum. Kaputum kendi kendine açılıp kapanıyor. Aa, hayır. Tekerlerim zıplıyor.
Aa, bacaklarım kontrolden çıktı.
Bu dans dalgası normal değil.
Çok hızlılar. Yakalandım.
Bunlar normal notalar değil sanki. Ritim canavarları.
Buldum. Müzik yapmalıyız.
Nasıl yani?
Notaları düzene sokmak için ritim gerekir. Kendi ritmimizi yaratmalıyız. Bir orkestra gibi. Olmuyor. Belki daha yüksek sesle denemeliyiz.
Daha kötü oldu.
Bir düzen içinde olmalı. Herkes aynı ritmi takip etmeli.
Herkes bu ritmi takip etsin. İşe yarıyor. Notalar yavaşlıyor. Hey bakın, notalar bizim melodimize uymaya başladı.
Müzik kutusuna gidiyorlar.
Yaşasın! Başardık!
Bu dans beni çok yordu.
Ama çok eğlenceliydi. Hadi tekrar çalıştıralım.